Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadınbudu köfte tarifi vereceğim. Sizler de mutlaka deneyin derim bu lezzeti. İlk olarak 500 gram orta yağlı dana kıymayı ortadan ikiye ayıralım. 1 adet orta boy soğanı rendenin ince tarafı ile rendeleyelim. İsterseniz küçük küçük doğrayabilirsiniz. Sonra soğanı tavanın içine alıp üzerine biraz sıvı yağ ilave edip kavurmaya bırakalım. Soğan kavrulurken bir taraftan da pirincini haşlayalım. 1 çay bardağı pirinci küçük bir tencereye alıp yıkayalım. Soğanlar yeterince kavrulunca üzerine 250 gram kıymayı alıp kavurmaya devam edelim. Yıkadığımız pirinçlerin üzerine 1,5 su bardağından biraz fazla kaynar su ilave edip pirinçleri haşlamaya bırakalım. Ve bir taraftan da kıymamızı kavuralım. Pirinçleri arada bir de kontrol edelim. Yeterince kavrulan kıymayı kenara alalım ve soğumaya bırakalım. Pirinçler böyle göz göz olmaya başlayınca altını kapatıp üzerini bir bezle örtüp dinlenmeye bırakalım. Tamamen suyunu çektikten sonra ayrı bir tabağın üzerine alıp soğumaya bırakalım. Yoğurma leğenin içerisine 250 gram çiğ kıymayı alalım. Üzerine soğutmuş olduğumuz pişmiş kıymayı da alalım. Ve yine üzerine haşlamış olduğumuz pirinç lapasını da alalım. 1 adet yumurta, bir küçük boy soğan rendeleyelim. İsterseniz küçük doğrayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber ilave edip bütün malzeme birbirine özleşene kadar yoğuralım. Yoğurma işlemi bittikten sonra ayrı bir kasenin içerisine su alalım. Elimizi su ile ıslatıp köftenin şeklini verelim. Dilerseniz yuvarlak yapabilirsiniz. Dilerseniz benim gibi normal köfte şekli verebilirsiniz.
Bu şekilde aynı işleme bitene kadar devam edelim. Ben tabağın altına fırın kağıdı serdim, köfteler yapışmasın diye. Sonra üzerine bir kat yine fırın kağıdı ile kapattım ve bir kat daha üzerine köfte sıraladım. Son olarak da köftelerin üzerine streç filmle kapatıp buzdolabında en az 2 saat dinlendirelim. Eğer zamanınız var ise köfteleri bir gece dinlendirin. Eğer zamanınız yok ise en az 2 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ve o kadar da yok diyorsanız zamanınız, yarım çay bardağı galeta unu ilave edin malzemeyi yoğururken. O zaman dağılmaz köfteleriniz. Köfteleri kızartırken bir adet yumurtayı çırpalım. Bir tabağın üzerine un, bir tabağın üzerine galeta unu alalım. Köfteleri ilk önce una, daha sonra çırpmış olduğumuz yumurtaya ve son olarak da galeta ununa bulayalım. Büyükçe bir tavayı ocağın üzerine alıp üzerine bolca sıvı yağ ilave edelim ve yağı kızdıralım. Yağ kızdıktan sonra köfteleri üzerine alıp arkalı önlü kızartalım. Köfteleri orta ateşte kızartalım arkadaşlar. Galeta unu olduğu için çok çabuk kızarıyor. Yanma yapabilir. Ona dikkat edin. Ve pişen köftelerimizi servis tabağının üzerine alalım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Siz de mutlaka bu lezzeti deneyin derim. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.